Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Milliyetçi Hareket Partisi'nden net açıklama geldi. on dört Mayıs'ta seçime kendi logomuzla, kendi isimlerimizle gireceğiz ifadeleri kullanıldı. Kıymetli izleyenler, AK Parti'den de net M H P açıklaması geldi. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Seçim İşleri Başkanı Ali İhsan Yavuz, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin tüm seçim çevrelerinde kendi logolarıyla seçime katılacakları yönündeki sözleri hakkında açıklama yaptı. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Seçim İşleri Başkanı Ali İhsan Yavuz, M H P'nin seçime kendi listelerinden girme kararına ilişkin bu zeminde buluşup anlaştığımızı bir süredir söylüyorum. Buna aykırı bir durum söz konusu değil. Devlet Bey'in ortaya koyduğu tavır da bizim aktardığımız durumun aynısı ifadelerini kullandı. AK Partili Ali İhsan Yavuz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde AK Parti grup toplantısı öncesi gazetecilerin sorularını yanıtladı. Yavuz, milletvekili seçimlerine ortak listeyle girilmesi durumuna ilişkin Hüdapar bizim listemizden girecek. Kalan üç parti de kendi listesinden girme hazırlığı yapıyor ifadelerini kullandı. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin tüm seçim çevrelerinde kendi logolarıyla seçime katılacakları yönündeki açıklaması sorulan Yavuz, bu zeminde buluşup anlaştığımızı bir süredir söylüyorum. Buna aykırı bir durum söz konusu değil. Devlet Bey'in ortaya koyduğu tavır bizim aktardığımız durumun aynısı. Yeni seçim yasasına göre zorlayan bir takım şeyler var. Hem Millet İttifakı'nı hem bizi. Çünkü en demokratik bir tablo gerçekleşsin dediğimizde en kolayı olmuş olmuyor. Bazı zorluklar da yaşanıyor. Kim hangi partiyi kastetmiş, oyunu çevirmişse o partiden milletvekili çıkacak. Çıkartmıyorlarsa da o oylar yok sayılacak. Bunu hem Cumhur İttifakı'nın bileşenleri olarak hepimiz biliyoruz, hem de Millet İttifakı'nın bileşenleri bence biliyordur ifadelerini kullandı.